Dediler:
“Karışık bir düştür bu. Değiliz biz bilgini bu tür düşlerin.” Dedi o iki mahkûmdan kurtulmuş olan, Hatırlayınca sonrasında nice zaman, Haber verebilirim ben size onun yorumunu. İzin verin bana, hemen gideyim zindana. Yusuf, ey doğru sözlü, yorum yap bize şu rüya hakkında. Yedi semiz inek, yiyorlar onları, yedi cılız inek ve yedi yeşil başak, bir o kadar da kuru başak. Umuyorum ki bilgiyle dönerim insanlara, böylece onlar da anlar değ- anlarlar değerini. Dedi: “Geleneğiniz üzere ekersiniz yedi sene, hasat ettiklerinizi de bırakırsınız başaklarında. Sadece yiyeceğiniz az bir kısım müstesna. Nihayet gelir bundan sonra yedi kurak sene. Yer bitirir mutlaka önceden biriktirdiklerinizi. Bu sürenin sonunda ayırdığınız tohumluğa az bir kısım müstesna. Nihayet gelir bundan sonra öyle bir sene ki kavuşur insanlar bolca o zaman da yağmura. Meyve sıkarlar, hayvan sağarlar. Dedi kral: “Getirin onu bana.” Gelince elçi ona dedi: “Dön git efendine ve sor ona amaçları neydi diye ellerini kesen kadınların. Bilendir benim Tanrım tuzaklarını o kadınların. Dedi kral: “Amacınız neydi sizin yararlanmak istediğinizde Yusuf'un nefsinden?” Dediler: “Allah için haşa tanık olmadık biz onun bir kötülüğüne.” Dedi vezirin karısı: “İşte şu anda çıktı gerçek ortaya. Bendim aslında yararlanmak isteyen onun nefsinden. O ise şeksiz şüphesiz doğru sözlülerden. Bu bilmesi içindir ihanet etmediğimi asla gıyabında ona. Allah eriştirmez zira hainlerin hilesini başarıya.